I wash my hair. Saçlarımı yıkarım. I wash my hair. Saçlarımı yıkarım. I wash my hair. Saçlarımı yıkarım. How often do you wash your hair? Ne sıklıkla saçlarını yıkarsın? How often do you wash your hair? Ne sıklıkla saçlarını yıkarsın? I have a shave every day. Her gün tıraş olurum. I have a shave every day. Her gün tıraş olurum. I sometimes see her. Onu ara sıra görürüm. I sometimes see her. Onu ara sıra görürüm. How often do you go to doctor? Ne sıklıkla doktora gidersin? How often do you go to doctor? Ne sıklıkla doktora gidersin? I want to see you. Seni görmek istiyorum. I want to see you. Seni görmek istiyorum. I know her phone number. Onun telefon numarasını biliyorum. I know her phone number. Onun telefon numarasını biliyorum. I want to speak to you. Seninle konuşmak istiyorum. I want to speak to you. Seninle konuşmak istiyorum. What do you want to drink? Ne içmek istersin? What do you want to drink? Ne içmek istersin? What do you want to have? Ne almak istersin? What do you want to have? Ne almak istersin? What do you want to buy? Ne satın almak istersin? What do you want to buy? Ne satın almak istersin? What do you want to buy? Ne satın almak istersin? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Where do you work? Nerede çalışıyorsun? Where do you work? Nerede çalışıyorsun? Where do you work? Nerede çalışıyorsun? I feel very bad. Kötü hissediyorum. I feel very bad. Kötü hissediyorum. I feel very bad. Kötü hissediyorum.
How do you feel? Nasıl hissediyorsun? How do you feel? Nasıl hissediyorsun? How do you feel? Nasıl hissediyorsun? What time do you get up? Saat kaçta kalkarsın? What time do you get up? Saat kaçta kalkarsın? What time do you get up? Saat kaçta kalkarsın? I spend a lot of money. Çok para harcarım. I spend a lot of money. Çok para harcarım. I spend a lot of money. Çok para harcarım. How much is that? Şu ne kadar? How much is that? Şu ne kadar? How much is that? Şu ne kadar? I have breakfast at eight o'clock. Saat sekizde kahvaltı yaparım. I have breakfast at eight o'clock. Saat sekizde kahvaltı yaparım. When do the schools open? Okullar ne zaman açılıyor? When do the schools open? Okullar ne zaman açılıyor? Why the rush? Acelen ne? Why the rush? Acelen ne? Why the rush? Acelen ne? I will see to it. İlgileneceğim. I will see to it. İlgileneceğim. I will see to it. İlgileneceğim. What does it mean? Bu ne anlama geliyor? What does it mean? Bu ne anlama geliyor? What does it mean? Bu ne anlama geliyor? Anything else? Başka bir şey var mı? Anything else? Başka bir şey var mı? Anything else? Başka bir şey var mı? Are you back? Döndün mü? Are you back? Döndün mü? Are you back? Döndün mü? I am thinking of you. Seni düşünüyorum. I am thinking of you. Seni düşünüyorum. I am thinking of you. Seni düşünüyorum. When can we meet? Ne zaman görüşebiliriz? When can we meet? Ne zaman görüşebiliriz? When can we meet? Ne zaman görüşebiliriz? Do you want something? Bir şey ister misin? Do you want something? Bir şey ister misin? Do you want something? Bir şey ister misin?
How was your weekend? Hafta sonu nasıl geçti? How was your weekend? Hafta sonu nasıl geçti? How was your weekend? Hafta sonun nasıl geçti? How long will you stay? Ne kadar kalacaksın? How long will you stay? Ne kadar kalacaksın? How long will you stay? Ne kadar kalacaksın? I watched film yesterday. Dün film izledim. I watched film yesterday. Dün film izledim. I watched film yesterday. Dün film izledim. What do you need? Neye ihtiyacın var? What do you need? Neye ihtiyacın var? What do you need? Neye ihtiyacın var? Is all good? Her şey iyi mi? Is all good? Her şey iyi mi? Is all good? Her şey iyi mi? Thank you for the gift. Hediye için teşekkürler. Thank you for the gift. Hediye için teşekkürler. Thank you for the gift. Hediye için teşekkürler. How do I look? Nasıl görünüyorum? How do I look? Nasıl görünüyorum? How do I look? Nasıl görünüyorum? It's just what I need. Bu tam da ihtiyacım olan şey. It's just what I need. Bu tam da ihtiyacım olan şey. How can I get there? Oraya nasıl gidebilirim? How can I get there? Oraya nasıl gidebilirim? How can I get there? Oraya nasıl gidebilirim? Who can do it? Bunu kim yapabilir? Who can do it? Bunu kim yapabilir? Who can do it? Bunu kim yapabilir? I wash my hair. Saçlarımı yıkarım. I wash my hair. Saçlarımı yıkarım. I wash my hair. Saçlarımı yıkarım. How often do you wash your hair? Ne sıklıkla saçlarını yıkarsın? How often do you wash your hair? Ne sıklıkla saçlarını yıkarsın? I have a shave every day. Her gün tıraş olurum. I have a shave every day. Her gün tıraş olurum. I sometimes see her. Onu ara sıra görürüm. I sometimes see her. Onu ara sıra görürüm.
How often do you go to doctor? Ne sıklıkla doktora gidersin? How often do you go to doctor? Ne sıklıkla doktora gidersin? I want to see you. Seni görmek istiyorum. I want to see you. Seni görmek istiyorum. I know her phone number. Onun telefon numarasını biliyorum. I know her phone number. Onun telefon numarasını biliyorum. I want to speak to you. Seninle konuşmak istiyorum. I want to speak to you. Seninle konuşmak istiyorum. What do you want to drink? Ne içmek istersin? What do you want to drink? Ne içmek istersin? What do you want to have? Ne almak istersin? What do you want to have? Ne almak istersin? What do you want to buy? Ne satın almak istersin? What do you want to buy? Ne satın almak istersin? What do you want to buy? Ne satın almak istersin? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Where do you work? Nerede çalışıyorsun? Where do you work? Nerede çalışıyorsun? Where do you work? Nerede çalışıyorsun? I feel very bad. Kötü hissediyorum. I feel very bad. Kötü hissediyorum. I feel very bad. Kötü hissediyorum. How do you feel? Nasıl hissediyorsun? How do you feel? Nasıl hissediyorsun? How do you feel? Nasıl hissediyorsun? What time do you get up? Saat kaçta kalkarsın? What time do you get up? Saat kaçta kalkarsın? What time do you get up? Saat kaçta kalkarsın? I spend a lot of money. Çok para harcarım. I spend a lot of money. Çok para harcarım. I spend a lot of money. Çok para harcarım. How much is that? Şu ne kadar? How much is that? Şu ne kadar? How much is that? Şu ne kadar?
I have breakfast at eight o'clock. Saat sekizde kahvaltı yaparım. I have breakfast at eight o'clock. Saat sekizde kahvaltı yaparım. When do the schools open? Okullar ne zaman açılıyor? When do the schools open? Okullar ne zaman açılıyor? Why the rush? Acelen ne? Why the rush? Acelen ne? Why the rush? Acelen ne? I will see to it. İlgileneceğim. I will see to it. İlgileneceğim. I will see to it. İlgileneceğim. What does it mean? Bu ne anlama geliyor? What does it mean? Bu ne anlama geliyor? What does it mean? Bu ne anlama geliyor? Anything else? Başka bir şey var mı? Anything else? Başka bir şey var mı? Anything else? Başka bir şey var mı? Are you back? Döndün mü? Are you back? Döndün mü? Are you back? Döndün mü? I am thinking of you. Seni düşünüyorum. I am thinking of you. Seni düşünüyorum. I am thinking of you. Seni düşünüyorum. When can we meet? Ne zaman görüşebiliriz? When can we meet? Ne zaman görüşebiliriz? When can we meet? Ne zaman görüşebiliriz? Do you want something? Bir şey ister misin? Do you want something? Bir şey ister misin? Do you want something? Bir şey ister misin? How was your weekend? Hafta sonu nasıl geçti? How was your weekend? Hafta sonu nasıl geçti? How was your weekend? Hafta sonu nasıl geçti? How long will you stay? Ne kadar kalacaksın? How long will you stay? Ne kadar kalacaksın? How long will you stay? Ne kadar kalacaksın? I watched film yesterday. Dün film izledim. I watched film yesterday. Dün film izledim. I watched film yesterday. Dün film izledim. What do you need? Neye ihtiyacın var? What do you need? Neye ihtiyacın var? What do you need? Neye ihtiyacın var? Is all good? Her şey iyi mi? Is all good? Her şey iyi mi? Is all good? Her şey iyi mi?
Thank you for the gift. Hediye için teşekkürler. Thank you for the gift. Hediye için teşekkürler. Thank you for the gift. Hediye için teşekkürler. How do I look? Nasıl görünüyorum? How do I look? Nasıl görünüyorum? How do I look? Nasıl görünüyorum? It's just what I need. Bu tam da ihtiyacım olan şey. It's just what I need. Bu tam da ihtiyacım olan şey. How can I get there? Oraya nasıl gidebilirim? How can I get there? Oraya nasıl gidebilirim? How can I get there? Oraya nasıl gidebilirim? Who can do it? Bunu kim yapabilir? Who can do it? Bunu kim yapabilir? Who can do it? Bunu kim yapabilir?